Bir cismin uzayda doldurduğu boşluk.
Hacim.
Hacim doğru cevap. Yine beş harflerdeyiz. Bir sıfat edebiyattan geliyor bakalım. Edebiyatta kolay okunabilen, anlaşılabilen anlamına gelen bir sıfat.
Akıcı.
Akıcı doğru cevap. Yine altı harflere geçtik. Arapça kökenli bir sözcük yine tek kelime. Bakalım. Herhangi bir konuda yükümlü, bir şeyi yapmak zorunda olan.
Sorumlu. Türkçe mi?
Boş verin onu. O, o, alın bir tane hadi.
Harf alayım.
Aldık bir tane. C.
Şimdi bir şey yapmak zorunda ona.
Onu yapmaya nokta nokta.
Hmm, onu yapmaya tecelli.
Hayır hayır.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. R.
Mecbur.
Mecbur doğru cevap. Yine altı harfli Fransızca kökenli bir sözcük geliyor. Gelsin bakalım. Eski kültür ve sanat anıtlarını yakıp yıkan kimse veya topluluk.
Barbar.
Değil.
Ee, yakıp yıkan.
Evet.
Sanat düşmanı.
<laughs> Evet.
Harf alayım bir tane.
Aldık bir tane harf. D.
Gaddar.
Değil. Alın bir tane daha.
Harf.
Aldık efendim bir tane daha. V.
Vandal.
Vandal doğru cevap. Aklınıza gelmeyecekti gibi göründü. <laughs> Harf almadan. Yedi harflilerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli tek kelime. Buyursunlar. Eşin erkek kardeşine sevgi yollu söylenen bir söz.
Eniş, e, eşin erkek kardeşine ne denir?
Değil. Evet.
E, harf alayım bir tane.
Aldık bir tane. Var mı eşinizin erkek kardeşi?
Var. Ne derim ki ben ona?
İşte o sizin e, nokta nokta.
Kayınço. Kayınço.
Kayınço doğru cevap.
Sevgi yollu deyince daha böyle romantik bir şey beklemiştim.
Sevgi yolu deyince ben de niye sevgi yolu? Aynen kayınçom falan. <laughs> Herhalde öyle bir şey kastetti ama neyse. E, üç bin puanımız var Zübeyir Bey.
Hı hı.
E, iki dakika altı saniyede süremiz var. E, buralar iyi. on beş harf alabiliriz hala önümüzdeki yedi soru için.
Soruda.
İyi durumdayız ya.
Yani hep biz bir şey bu randımanda gidiyoruz.
Aynen. Aynen bu, bu ortalamayla gidiyoruz hep.
Evet.
Bakalım. Böyle devam eder inşallah.
İnşallah.
Göreceğiz. Efendim yedi harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli tek kelime bakalım. Osmanlı döneminde adı Tulumbacı Ocağı olan kuruluşun günümüzdeki adı.
İt, itfaiye. İtfaiye.
İtfaiye doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. İki kelimeden oluşuyor istediğimiz cevap. Gelsin bakalım soru. Bir tekstil atölyesinde üretilen ürüne nihai biçimini veren çalışan.
Son ütücü gibi.
Ta kendisi.
Son ütücü.
Son ütücü doğru cevap. Sekiz harflilerle devam ediyoruz. Fransızca kökenli bir sözcük. Bakalım.
Deney bilgisini, deneye dayanan kanıtları hiçe sayarak kanılarını inanç öğretilerinden çıkaran düşünce biçimi.
Harf alayım.
Harf aldık. G.
Harf alayım.
Aldık.
Düşünce biçimi. Angostik.
Değil değil. Alın bence harf.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Sorgulamaz.
Sor.
Böyle bir inanç öğretileri ne diyorsa o. Hiç bilimle.
Do doğuma, dogmatik. Dogmatik.
Dogmatik doğru cevap.